Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Arm Wrestle Simulator oynayacağız. Dün küçük güzel güncellemeler geldi. Biraz canlı yayında incelemiştik. Bu güncellemeler size birazcık küçük gelebilir arkadaşlar ama gerçekten önemli güncellemeler olduğunu düşünüyorum. Bugün Super Rebirth atacağız. Evet, gücümüzü bile sıfırlayacağız. Peki neden? Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Ben zaten 2.8 SX gücünde olduğum için artık bu oyunu çok fazla kasmıyordum arkadaşlar. Zaten çok güçlü olduğum için. Şöyle gördüğünüz gibi takımım bile aynı. Yalnız petleri yani aynı hizaya mı almışlar, ne yapmışlar <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Petler ip gibi dizilmiş gördüğünüz gibi. Şimdi dediğim gibi oyuna minik minik eklemeler yapmışlar ama çok güzel eklemeler olmuş arkadaşlar. Mesela burada free bir game pass'iniz var. Ben bunu zaten Robux'la aldığım için arkadaşlar toplayamıyorum. Bayağı da kolay. İkinci dünyadaki boss'u yenmeniz gerekiyor. Boss'ları da şöyle göstereceğim arkadaşlar. Buradaki doktoru ve robotu yenmeniz gerekiyor. Yani ikinci dünyada kasılan biri bile bu Game Pass'i çok rahat bir şekilde alabiliyor arkadaşlar. Tam şöyle yanındaki questleri de artık güzelleştirmişler, kolaylaştırmışlar derken en zor quest'e denk geldim arkadaşlar. Gem T-Rex çatlat diyor. Evet, bu biraz zor ama şu 10.000 tane işte golden kasa aç, ne bileyim 1500 tane şunu yap, bunu yap gibi uçuk rakamlar arkadaşlar kaldırmışlar. Özellikle 27.000 tane yumruk atma ben başından sonuna kadar yapmama rağmen yetişmiyordu arkadaşlar. Onları artık değiştirmişler. 200 tane golden kasa aç demiş. İşte 500 tane şundan çatlat demişler. Daha insancıl rakamlara ulaştırmışlar nihayet. Asıl güzellikleri arkadaşlar mesela daily questlerde çok güzellikler yapmışlar. Şuraya kadar falan aynı ama devam ettikçe işte potion var, ticket var, 10 tane çark döndürme var. Çark döndürme artık çok önemli oldu arkadaşlar. En güzeli 14 ve 15'te, hatta 15 arkadaşlar. Burada bir tane exclusive egg var ama çok zor. Yani 15 gün sonra alabiliyorsunuz bunu. Store'dan da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu pet, bu egg neden önemli? Çünkü buradaki en sondaki Titan'ı çıkartırsanız Best Friend 7 var üstünde. Onu çıkartamadınız. Bir öncekini çıkarttınız diyelim arkadaşlar. Onda da Best Friend 6 var ama %10 şansınız var. Winner Winner 5 var arkadaşlar. Artık Winner Winner 5 geldi. Bunda da %50 şansınız var. Lucky 5 var. Bunda da %40 şansınız varmış arkadaşlar. Yani yeni enchantlar eklemişler oyuna. Çark neden önemli arkadaşlar? Çarkta da şöyle güzel bir pet var. Yani diğer şeyler de güzel olmuş, mantıklı olmuş ama en önemlisi şu pet arkadaşlar.
Bu peti çıkartabilirseniz bunda da Best Friend 7 var. Baya güzel. Bu arada oyuna yeni bir kasa eklemiş arkadaşlar kollara. Şöyle göstermek istiyorum. Emerald demişler buna da. Ve kasanın çıkma olasılığı bayağı bir yüksek. Yani Diamond'dan çok çok daha yüksek. 1 saat AFK ile 112 tane çıkarttım. 18 tane Diamond çıkartabilmişim. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Ama içindekiler böyle çok OP değil. Onları da göstereyim arkadaşlar. Neden bu kadar kolay elde edilebiliyor? Çünkü en sondaki, yani en kötüsü 250'lik kolu var. 300, 350, işte 400 falan diye gidiyor. Bunlara kadar berbat. Hatta şurada 600 var. O bile kötü arkadaşlar. Ama şuraya geliyoruz. Buradan arkadaşlar 1.4K'lık bir kol var ve çıkma olasılığını görüyorsunuz. 0.000001, yani bayağı zor artık. Diamond da öyle değil arkadaşlar. Diamond da zaten en kötüsü 530. Ondan sonra böyle yükseliyor işte 600, 650, 700, 750, 900 diye gidiyor. O yüzden Diamond kasayı hala çıkartmak zor arkadaşlar. Henüz yeni bir dünya maalesef eklenmedi. Sadece dediğim gibi küçük eklenmeler oldu arkadaşlar. Ben zaten oyunda bayağı bir güçlü olduğum için Süper Rebirth atmaya karar verdim. Peki neden arkadaşlar? İki tane nedenimiz var arkadaşlar. Bir tanesi şunu almak istiyorum. Artı bir pet takmayı almak istiyorum yani. Böylece 34 pet takıyorken 35'e geçeceğiz arkadaşlar. Ama tek bir tane pet için tabii ki bunu yapmak istemezdim. Fakat arkadaşlar artık Süper Rebirth'ümüz 30'da maxlanıyordu ya, 40'da maxlanıyormuş diye duydum. Yani 40 son diyorlar. 40'ı gördüm arkadaşlar. 40'ı yapan birini gördüm. 40'tan sonrası var mı bilmiyorum. O yüzden ben bunu 38'e kadar deneyeceğim. İki tane de bonus kalsın, belki lazım olur. Süper Rebirth atmak zorunda kalırım diye. Ondan önce yeni gelen enchantları göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu yeni Egg'in Titan'ı Egg'le çatlatacağız. Bugün bayağı bir şey yapacağız. 1750 tane egg'imiz var. En sondakini çatlatırsanız arkadaşlar Best Friend 6 var. Onun bir önceki Dragon'u çatlatırsanız da Best Friend 5 var. Bunlar da gerçekten güzel petler. Şu pete Lucky 5 bastım arkadaşlar. Eskiden 3'e kadar var diye biliyordum. Çok emin değilim arkadaşlar. Artık Luck 5'e kadar var ve görmüş olduğunuz gibi %25 daha fazla şans veriyor. Yani yumurta çatlatırken şansınızı %25 arttırıyormuş. Çok OP değil ama gene de fena değil. Güzel olmuş. Eskiden %10'a kadar vardı galiba. Ve yine yeni gelen enchantlardan Winner Winner 4 arkadaşlar. Winner Winner 3'e kadar vardı biliyorsunuz ki ve size %20 daha fazla win veriyordu. Winner Winner 4 yeni geldi arkadaşlar ve %30 daha fazla win veriyor. Bu gerçekten önemli bir özellik. Bu kadar da değil arkadaşlar. Winner Winner 5 de var. Bir tane sizin için Winner Winner 5 de yapabildim. Biraz zor arkadaşlar, hatta bayağı zor yapması ama Winner Winner 5'te de %40 daha fazla arkadaşlar win veriyor. Bunlar da gerçekten önemli özellikler. Şimdi arkadaşlar öncelikle 1750 tane egg'imizi bir açmak istiyorum. Yani içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Umarım şu Titan'dan bir tane çatlatabiliriz. Bendeki Titanları ben çıkartmadım. Arkadaşlardan trade'la aldım arkadaşlar. Güzel offerlar <laughs> vererek aldım. Umarım kendim de bir tane çatlatabilirim. Evet, maalesef gördüğünüz gibi arkadaşlar gene çatlatamamışım. Dün akşam canlı yayında da 1950 tane açtık arkadaşlar. Orada da çıkmadı. 1750 tane de şimdi çatlattım, yine çıkmadı. Ben oyunda güçlendikten sonra artık şansımı <laughs> kaybettim galiba. Bende bayağı bir blueprint de var aslında arkadaşlar ama bunları ben işte döndürmek istemiyorum. Tam 930 tane olmuş <laughs> arkadaşlar. Biraz daha kassam 1000 tane olur yani, kasmadığım halde 930 kassam 2000-3000'e doğru gider. Ama bunları tek tek döndürmek işkence, yani döndüremem. Toplu açılım falan olsa keşke bunlarda da iyi olurdu ama böyle tek tek döndürmek çok zor. Şimdi gelelim en istemediğim şey arkadaşlar. En istemediğim şey ne? Süper Rebirth yapacağız <laughs> mecburen. Öncelikle madem Süper Rebirth atacağım, bari şunu bir satın alayım diyorum arkadaşlar. Evet, bunu aldık. Evet arkadaşlar, şu an emeklerimizin çöpe gidişini izliyorsunuz ve 14. Süper Rebirth'e geçtim. Aga be, bu kadar kolay mıydı? Her şeyim sıfırlandı. Tekrardan <laughs> noob olduk arkadaşlar ya. Şu an 30. Rebirth'ı atacağım arkadaşlar. 30'dan sonra bırakmayı planlıyorum. Çünkü şu anda bile bayağı bir zorlandık. 30'dan sonra bayağı bayağı bir zorlanacağız. Aslında zorlanma değil de biraz zamanı iyi kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rebirth atmaya çalışıyorum. 24-25'ten sonrasını arkadaşlar Zone 4'e atmanız gerekiyor. Çünkü Zone 4'te daha fazla hızlı bir şekilde win kasabiliyorsunuz. Öbür türlü çok uğraşmanız gerekecek. Ben artık buradaki 3. boss'ta kasılmam gerekiyor ve bunu en az 4 kez yenmem gerekiyor arkadaşlar, Super Rebirth atabilmem için. Şimdi 4-5 kez yendim arkadaşlar garanti olsun diye. Bakalım yetecek mi Super Rebirth atmamıza?
Evet, yetti, hatta fazla bile kasmışım arkadaşlar. Tamam, güzel, artık 30.'yu da 60 olduk. Yani oyuna başlamadan önce 28 Super Rebirth'üm vardı. Şimdi 30 Super Rebirth'üm var. Üstüne de artı bir pet takma var arkadaşlar. Videoya birinci dünyada başlamıştık. Birinci dünyada bitireceğim ama onu 40 yapacağım ya da 38 falan yaparım herhalde. İki tane de kendime avans bırakırım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yorucu ve güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.